Ben Ahmet Tekin, bin dokuz yüz yetmiş altı Antalya doğumluyum. İlkokulu Antalya'da okudum. Ortaokul ve liseyi de İstanbul'da tamamladım. Üniversite eğitimini bilgisayar mühendisi olarak tamamladım. Daha sonra aile şirketi ve baba mesleği olan madencilik sektöründe faaliyette bulunmaya başladık. Yaklaşık iki bin bir yılından beri de madencilik sektörünün içerisindeyim. yirminci yılımızı doldurmuş olduk benim şahsi olarak ama şirketimiz bin dokuz yüz seksen altı yılından beri yaklaşık otuz beş yıllık bir şirket. Sektörde de öncü olarak tabir edilebilen şirketlerden birisidir. Öncelikle bildiğiniz gibi mermer ve maden önemli yeraltı kaynaklarımızın başında geliyor. Dünyada şu anda Alp Himalaya kuşağı olarak görünen bir kuşak var. Çin'den başlayıp İtalya, İspanya'ya kadar ilerleyen bir kuşak üzerinde mermer ürünlerinin yoğun olduğunu görüyoruz. E, tabii maden daha çok ülkede yaygın bir şekilde çıkarılabiliyor. Mermerle alakalı öncelikle sahada önemli bir fizibilite çalışması, ön arama çalışması yapılması gerekiyor. Bu çalışmayı konunun uzmanları yapıyorlar. Sahaya gidip sahada belli bir alanı öncelikle belirliyorlar. İşte hangi alanda bu ürün çıkarılabilir? Hangi bölgede ürünle alakalı kalite, renk, desen durumu nedir? Çatlak veya buna benzer bütünlük alıp almama durumu nedir? Bunu öncelikle gözlemsel olarak ve işte çekiçlerle ve değişik bölgedeki arama faaliyeti yapılabilecek desteklerle birlikte, destek malzemelerle birlikte bölgede bir çalışma yapılmakta. Örneğin iki kilometreye iki kilometre çapındaki bir alan belli aralıklarla zamana göre ayarlanarak gidip o bölgede bir ön çalışma yapılıyor. Bu ön çalışma neticesinde eğer o bölgede ürün olduğu tespit edilirse Ankara'dan Maden İşleri Genel Müdürlüğü, yeni ismiyle Maden ve Petrol Genel Müdürlüğü'nden sahayla alakalı araştırma yapılıyor. Şöyle düşünebiliriz. Herhangi bir yerde birisinin bir arazisi var. Bu arazisi tapulu bir arazi. Bir başkası gelip burada herhangi bir nasıl faaliyet yapamayacağı gibi, herhangi bir evdir veya orayı işte tarım arazisi gibi kullanamayacağı gibi mermer ve madende de eğer daha önceden o bölgede bir ruhsat alınmış ise siz herhangi bir hak talebinde bulunamıyorsunuz ve Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nden size bu alanda daha önceden ruhsat alınmıştır diye bilgi geliyor. Eğer daha önceden bir ruhsat alınmamış ise siz o bölge için bir arama ruhsatı talebinde bulunuyorsunuz ve size devlet bir yıllık bir süre için o bölgeye git, daha detaylı bir arama yap şeklinde bu ruhsatı vermiş oluyor. Tabii bununla alakalı da yine Çeşitli prosedür işlemleri, izin işlemlerini yapmanız gerekiyor. Bunları tamamladıktan sonra bir yıllık süre içerisinde ben burada ekonomik değere sahip bir ürün tespit ettim dedikten sonra burayla alakalı işletme izni ve işletme ruhsatı aşamasına geçiliyor. E, tabii bununla alakalı öncelikle sahanın mülkiyet durumuna bakılıyor. Alanın saha mülkiyet durumu genelde orman arazilerinde kaldığı için de Orman Bakanlığı'nın orman yasalarına göre çeşitli izin kategorileri var, aşamaları var. Bu aşamalara göre izin sürecini başlatmış oluyorsunuz. Burada ana izin olarak tabir edebileceğimiz ÇED izni devreye giriyor. ÇED izninin aşamaları var. Bununla alakalı da Çevre İl Müdürlüğü'nden, yeri geliyor Çevre Bakanlığı'ndan heyetler gelerek sahada çeşitli çalışmalar yapıyorlar, araştırmalar yapıyorlar. Daha sonra diğer birçok kurumdan da yine heyetler geliyor. İşte bununla alakalı örnek vermemiz gerekirse maden ruhsatını Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nden alıyoruz. Yine işletme ruhsatını Maden İşleri Genel Müdürlüğü veriyor. ÇED olumlu belgesi almanız gerekiyor. Atık depolama izni, ön emisyon ve emisyon izinleri, deşarj izni, arazi kullanım izni, bunun yanında yine orman izni almanız gerekiyor ve benzeri birçok izinler var. Kültür Bakanlığı'ndan kültür varlıklarıyla alakalı herhangi bir sorun olup olmadığının olumlu bir şekilde görüşünü almanız gerekiyor. Yine elektrikle alakalı elektrik projesi vermeniz gerekiyor. Bunun iznini almanız gerekiyor. Yine doğal sitle alakalı bu çalışmayı düşündüğünüz bölgede doğal sitle alakalı herhangi bir yapı vesaire olmaması gerekiyor ve bununla ilgili izinleri almanız gerekiyor. Milli parkla alakalı izin almanız gerekiyor ve yeraltı sularıyla alakalı herhangi bir zararı olup olmadığıyla alakalı D S İ'den ve yine belediyelerin çeşitli suyla alakalı kurumlarından izinleri almanız gerekiyor. Ve bu izinlerin hepsini olumlu bir şekilde almanız durumunda en son izin dosyası haline getiriyorsunuz ve bu izin dosyasını bir orman mühendisi toparlıyor, dosya haline getiriyor ve Orman Bakanlığı'na ve Orman Genel Müdürlüğü'ne sunmuş oluyor. Bu izinler daha sonra Ankara'ya Orman Genel Müdürlüğü'ne gönderiliyor. Orman Genel Müdürlüğü de Cumhurbaşkanlığı'na göndererek orada çeşitli araştırmalardan geçirmiş oluyor izinle alakalı süreçleri. Eğer Cumhurbaşkanlığı süreci de bu izinlere onay verirse tekrar aynı silsile şeklinde aşağıya doğru izin süreci dönmüş oluyor ve bu şekilde izinleri almış oluyorsunuz. Tabii Türkiye'de bu izin konusu ciddi bir maliyet de oluşturuyor aslına bakarsanız. Şimdi örnek olarak Kanada'ya baktığımız zaman yaklaşık üç dolar, üç buçuk dolar gibi bir bedel alıyor hektar başına. Ama bizde bu bedeller yaklaşık dokuz bin beş yüz dolarlar gibi ciddi maliyeti olan izin bedelini görmüş oluyoruz. Tabii bu noktada aslında sektör olarak bizim beklentimiz kanunların öncelikle yatırım sürecini rahatlatması gerekiyor. Yani eğer siz yatırım yapmayı düşünen firmadan başlangıçta çok sıkmadan yeter ki sen burada Üretimini yap, yatırımını yap. Ben zaten daha sonra senden birçok maddeler halinde işte devlet hakkı dediğimiz ormanla alakalı orman izin bedelleri, ağaçlandırma bedelleri, çevre uyum teminatı gibi birçok zaten bedel altında bu bedeller alınıyor yatırımcıdan, üreticiden ve bu şekilde bir destek tabii yapılması gerekiyor aslına bakarsanız. Bu tüm izin aşamaları bittikten sonra da o bölgede daha önceden yapılan bir fizibilite çalışmasıyla işte kaç tane iş makinasıyla burada üretim yapılabilir, kaç tane personelle hangi noktadan burada çalışmaya başlanabilir, elektrik hattı nasıl çekilir, yol nasıl çekilir, sevkiyatlardaki kullanılabilecek en uygun yol neresidir gibi birçok maddelerden oluşan bir fizibilite raporunu görüyoruz. Bu rapor neticesinde de yatırım süreci başlıyor. Yatırım süreciyle birlikte o sahaya makineler sevk edilmiş oluyor. İşte elektrik hattı çekiliyor, su hattı çekiliyor. Buna benzer bir altyapı süreci yaşanıyor. Tüm bunlar bittikten sonra da sahada çalışma süreci başlıyor. E tabii yüzde yüzde bu işin sonunda kazanabilme imkanı da olmayabiliyor. Genelde iyi bir sondaj, karot çalışması yapılması gerekiyor. Sahaya uzman kişine, jeologların, maden mühendislerinin eşliğinde zaman zaman gidilerek çalışmayla alakalı süreçlerin iyi belirlenmesi gerekiyor.